Merhaba, ben Özge, mimarım. Şimdilerde biraz daha dijital içerikler üreten firmalarla çalışıyorum. Metaverse mimarlığı gibi bir alana doğru ilerledim. Onun yanında amatör koşucu diyebilirim kendime, işte şimdi yarım maraton finisher diye böyle bir title oldu. Aslında İzmir'de yaşama başladım. Ankara'da lise eğitimimi aldıktan sonra üniversite mimarlık okumaya İstanbul'a gittim. Oradan da yollar beni Sığacık'a geri getirdi. iki bin on iki yılına denk geliyor sanırım. Bizim bir Asos yaşama deneyimimiz olmuştu. Tabii o zaman sistem bu kadar bizim için sürdürülebilir işlemiyordu. Dolayısıyla oradan bir sene yaşadıktan sonra İstanbul'a geri dönmeye karar verdik. Burada da kendimize söz verdik. Hani biz böyle bir yaşam hayal ediyoruz. Ama kendimize sürdürülebilir kaynaklar oluşturalım. Bunun için bir e, ya bir gelir toplayıp gitmek gerekiyor ya da gelirini oradan elde edebileceğin bir iş sistemi kurmak gerekiyordu. Pandeminin etkisi o oldu. Ben pandemiden önce de İstanbul'da ofiste, tasarım ofislerinde çalışırken İzmir'de bakıyordum ofislere çalışabileceğim bir yer var mı diye. Pandeminin etkisiyle bu evden çalışmaya döndük ve hani çoğu ofis bunun artık hani yapılabilir bir şey olduğunu görmeye başladı. Gerçi pandemide sadece uyuduğum ve uyumadığım zamanları bilgisayar başına proje yetiştirerek geçirdiğim bir dönem oldu. O benim için de bir aydınlanma sürecinin başlangıcı oldu açıkçası. Ben bir işi bırakmaya karar verdim. İki, delirmemek için kendime rutinler oluşturma kararı aldım. O dönem okuduğum kitaplar da bana hani bu konuda yol gösterici oldu. Erich Fromm'un Özgürlükten Kaçış kitabını okudum. Burada e, günümüz bu materyal toplumunun aslında önceden beri sosyolojik olarak nasıl yapılandığı ve aslında bizim işçi ve şey çalışan ve işveren olarak nasıl ayrıştığımız ve dinamikler nasıl kurulduğuna dair bir e, görü vardı. Kitap o konuda bir aydınlanma yolu açtı bana. Oradan böyle dışarıdan bakabildiğim için içinde bulunduğum durumun e, farkına vardım ve bundan çıkmam gerektiğine karar verdim. İkinci olarak da Rollo May'in Kendini Arayan İnsan kitabı O kitapta da eş zamanlılık yaşadım. Ben de kendi rutinlerimi oluşturmaya çalışırken Rollo May'in rutinin öneminden ve insanın kendi varoluşunun keşfinde rutinin nasıl yol gösterici olduğunu ortaya koyuyordu. O süreçte psikolojik bir dayanım seviyesine geldim ve işi bırakabileceğimi patronuma açabildim. Ve süreç aslında böyle başladı. İçindeyken görmediğimiz detayları aslında bir tık uzaktan bakıp açıp arkasındaki matematiği alıp onu tekrar yorumlamak, onu daha görünür kılan bir şeye dönüştürebiliyor. Mimari tasarım dilinde de biyomimikri, hani doğanın bilgisini decode edip onu tekrar kodlayarak yeni bir yapı üretmek üzerine bir dille aslında tasarımlara bakıyordum. Dolayısıyla Metaverse'te de aslında aynı şeyi yapabiliriz diye düşündüm. Yani gerçek bilgiyi alıp decode edip bunun kodların çözümlemesini yapıp onları tekrar yeni bir gerçeklikte yorumlayarak doğurmak gibi bir yol izlenebilir diye düşünüyordum. Dolayısıyla aslında bu ağaçların işte büyüme paternleri, kuşların göç paternleri, bu doğadaki tüm paternleri alıp bunları artık yeni bir dille Metaverse ortamına sokmak, böylece aslında daha görünür kılmak gibi bir de böyle amaç da kendi kendime edinmiştim. Doğa ve teknoloji arasındaki kontrast aslında benim hep böyle kendi içimde gördüğüm ve benim içimde yaratıcı bir dinamik oluşturan bir ikili. Hani bazı şeyler zamanlar arası yolculuklar yapabiliyor orada. Ne bileyim, antik bir sütunla bir android yan yana durabiliyor. Ama bunun arkasına bir gerçek gün batımı gökyüzü talep edilebiliyor. Dolayısıyla ben bunu dijitalde yaratmaya çalışıyorum diyelim, gün batımını. Ve bütün günüm o gün batımını hayal etmek ve bunu küresel olarak oraya yerleştirmekle geçiyor. Ve akşam yürüyüşe çıkıyorum burada diyelim ve gün batımıyla karşı karşıyayım zaten. Kendime şu soruyu çok sordum. Yani burada bu kadar güzel bir şey var, gerçeklik. Ama niye ben bunu alıp bilgisayarın içine hapsetmeye çalışıyorum diye tabii sorular geldi. Bizim şehir yaşamından kaçıp burada bilgisayar başına çalışıp bir yandan doğayla ilişki kurarak yaşamamız gibi Metaverse dünyası için de aynı şey geçerli. Biz e, doğayı deneyimlemeye hala vaktimiz varken devam etmeliyiz. Gerçek sosyal ilişkiler kurmaya devam etmeliyiz. Ama bir yandan da imkanımız olmayan diğer gerçeklikleri de orada yaşatabiliriz. Yani bu dinozorlarla vakit geçirmek de olabilir ya da işte Dubai'deki ve Amerika'daki ayrı arkadaşlarımla bir arada aynı anda aynı ortamda bulunup beraber bir konser deneyimlemek de olabilir. Ha, gel Şems gel. Hoş geldin. Aferin.
Öncelikle korkmasın kimse çünkü bu böyle hayatımın en büyük adımı ve bunu değiştiremeyeceğim, sonsuza kadar burada kalacağım diye bir konu yok. O yüzden e, deneyebilirsiniz, denemekten hiç çekinmeyin yani. E, bir de orada yaşamadan önce küçük tatiller yapıp gitmek istediğiniz yerlere şöyle bir ön gösterim gibi gidip vakit geçirebilirsiniz. Bu iyi olur. Çünkü işte ne istediğini bilmek ve kendini tanımak da çok önemli bu noktada. Ben kendimin daha doğaya dönük bir yaşam istediğinin farkındaydım. Önemli olan sürdürülebilirlik tabii ki. Her konuda olduğu gibi burada da bunu sürdürülebilir bir sistem haline getirmek için ne gibi düzenlemeler yapmam gerekiyor? Bunları bir çok etraflıca düşünmek gerekiyor. Çok da romantik ve hayalperest de olmamak lazım. Ama korkmayın ve adım atmaktan çekinmeyin. Diyeceğim bu.